on beş Kasım günü evinde çok sevdiği annesinin gözleri önünde yaşanan o korkunç saldırıda ağır yaralandı. Semra'mız kırk dokuz gün boyunca Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde yaşam mücadelesi verdi. Ancak doktorların tüm çabalarına rağmen üç Ocak Cuma gecesi Semra'mız aramızdan ayrıldı. Sizin hiç kardeşiniz öldü mü bilmiyorum ama benim, bizim, tüm Kanal Fırat ailesinin bir kardeşi bugün vefat etti.
Ee, Semra'mız henüz yirmi beş yaşındaydı. Genç yaşına rağmen mesleki başarıyla kendini kanıtlamış. Cumhurbaşkanlığı basın kartı sahibi bir muhabirdi. İşine olan sevgisi, bağlılığı, insanlara karşı nezaketi ve hanımefendiyle onu sadece meslektaş değil, hepimizin kardeşi, dostu ve ailesinden biri olarak görüyorduk.
Sevgili Semra ilk değil kadın cinayetlerinde, son olacağını da düşünmüyoruz. Sevgili Semra bugün yaşıyor olmuş, yaşıyor olmuş olsaydı ben eminim ki o ekranlarda güler yüzüyle, sempatik bakışlarıyla son dönemlerde yüreğimizi derinden yaralayan bu kadın cinayetlerini Fırat masasına yatırır. Kim bilir belki de Diyarbakır'da minik Narin cinayetini anlatarak toplumu aydınlatır, bizlere yeni soluklar mesleğimizde getirirdi. Ama ne yazık ki Semra'yı kopardılar. Bizden kopardılar. Suçlusu kim? Suçlusu sadece cinayeti işleyenler mi? Değil, değerli Hazirum. Semra'nın ve Semra gibi binlercesini toprağa verdiğimiz kadın cinayetlerinin sorumlusu sadece onları katledenler değil. O katillere göz yumanlar, o katillerin gerekli cezayı alması yönünde gerekli işlemleri hassasiyetle yapmayanlar. Bizler hepimiz gazeteciyiz. Sevgili Semra'nın meslektaşlarıyız. Elazığ Adliyesi'nde ve Türkiye'deki adli mercilerde kadın cinayetlerine davetiye çıkartacak nice dosyaların sayılarını da biliyoruz. Bu dosyalara yargıyı yöneten ya da yargıyı uygulayanların nasıl hassasiyetle baktıklarını da biliyoruz. Elazığ'da nice dosyalar var ama buradan çok kıymetli Elazığ Cumhuriyet Savcılarına, Başsavcılığımıza sesleniyoruz. Bildiğimiz dosyalarda takipsizlik kararları vererek sizler de bu cinayetlere ortak oluyorsunuz. Dolayısıyla sadece suçlu Semra ve Semra gibileri katledenler değil. Hepimiz suçluyuz dostlar.
Okulda öğretmenlerimiz, üniversitede hocalarımız, sektörde gazetecilerimiz, ekranlarda programcılarımız, mecliste siyasetçilerimiz, hepimiz suçluyuz dostlar. Ama bugün burada yeni Semraların katledilip yeniden insanların yüreklerinin yanmasını istemiyorsak, yeni yeni genç fidanların toprağa genç yaşında hayata doymadan defnedilmesini istemiyorsak, hep birlikte bir seferberlik başlatmalıyız. Eğitimse eğitimsel yönde, toplumsal bilinçlendirme ise toplumsal bilinçlendirme yönünde herkes gerekli adımı atmalıdır. Aksi takdirde bugün burada olduğumuz gibi bundan sonra da nice Semralar için tekrar buralarda olacak. Sadece yürek yangınımızla kalacak. Sadece böyle süslü cümleler kurarak kendi kendimizi rahatla, rahatlatmaya çalışacağız.
Rabbim makamını yüceltsin. Allah rahmet eylesin.
Ya Rabbim diyor, bu kadar yaşını başını almış, gün görmüş insanlar varken neden böylesine genç bir fidanın canını aldırttın? Allah çok manidar bir
Ama burada Semra kızımızın arkadaşları, mesai arkadaşları.
İmam-ı Azam Camisi'ne geçirecek. E, Asri Mezarlığı akabinde defnedilecek ve daha sonra da Takva Camisi'nde taziyeler kabul edilecek.
Artık hem son bir cinayete kurban giden gazete.